Onu yapsanıza canlı yayınınızı. Efendim, ben bunu çekmek zorundayım.
Mağdur ama git karşıdan çek. Ya çek, karşıdan çek diyorum ya sana.
Tamam, yoldan çekiyorum. Tamam bakın yoldan çekiyorum.
Ya sen buradan çekme, git karşıdan çek diyorum. Anlatamam ben sana.
Beyefendi zaten dışarıdayım.
Niye tartışıyorsun?
Ha oradan çıkmışım ha buradan. Lütfen müsaade edin bize.
Millet can derdinde diyorum ki hala benimle tartışıyorsun.
Tamam müsaade edin.
O zaman bırak benim görevimi de yaptır.
Ben de yapayım, müsaade edin.
Ya git karşıdan çek diyorum.
Bakın tamam yoldan çekiyorum.
Ya git karşıdan çek hemşerim. Sana çekme diyoruz. Git karşıdan çek.
Buradan çekmeyin de. Siz de mağdur etmeyin.
Hocam dışarıdan çekiyoruz, sorun yok.
Ha?
Dışarıdan çekiyoruz.
Yok dışarıdan da çeksem.
Otuz üç yirmi merkez malum yer. Merkez anlaşıldı efendim.
Deniz az bir dur, sonra şey yaparız, çekeriz. Az bir dur, az bir dur diyorum.
Nasıl?
Sonra çekersin.
Tamam çekiyorum, işimi yapıyorum ya.
Az az bir dur, tamam az bir dur.
Hayır.
Az bir dur bak az sonra bak şu anda zaten bir şey yok yani.
Doğru. Şu an için dağılalım. Burada beklemeyelim arkadaşlar. Lütfen araçlarınızı. Talimat böyle hadi lütfen. Onun için bir şey diyemem. Bundan sonra görüntü almak yasak beyefendi lütfen.
Dışarıdan çekiyoruz ama basın.
Doğrudur. Talimat böyle lütfen. Devam eden bir şey yok. Yangın söndü. Lütfen devam edin.
Talimat derken?
Ee, görüntü almanıza gerek yok şu anda. Bize gelen talimat böyle lütfen.
Kim tarafından verildi bu talimat?
Emniyet tarafından beyefendi lütfen. Kamerayı kapatır mısınız?
Yani efendim biz görevimizi yapıyoruz ama dışarıdayız.
Kamerayı kapat. Doğrudur. Bu kadar görüntü yeterli. Devam eden bir şey yok. Lütfen.
Yani biz karar versek ona, yani ne kadar çekeceğimize daha iyi olmaz mı?
Doğru söylüyorsunuz ama şu an bu akşam için bu kadar yeterli lütfen. Lütfen beyefendi bize zorluk çıkarmayın.